Evet, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Salı videosu yapacağım size bu arabayı. Bu arabanın yeri bende biraz kıymetli, farklıdır. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? 2006'dan beri ben bu arabayı bilirim. Bu benim eskiden Fındıkzade'de üst komşumun arabasıydı. Bu araba motor emanet veriyorlar birisine. Motor yiyor falan. Motor yiyor dedim, hararet yapıyor. O tarihten bu yana da bir herhalde benim bildiğim 3 senedir falan yatıyor bu araba. Motor değişecek mi, değişmeyecek mi? İşte sökeceğiz, dağıtacağız, rektifeye yollayacağız, bakacağız. Tabii bu sürede de bu araba yattığından dolayı başına da yattığı yerde haller gelmiş. Farın ucu kırılmış, stopun kenarı kırılmış. Bir sürü bir sürü bir şeyler olmuş. İçinin haline baksana, hep şey yapmış bak. Havasızlıktan. Yani aslına bakarsan bu arabayı bir hayata döndürme videosu olacak. Şurayı çekebildin mi abi?
Beyaz kısmı.
Beyaz kısmı. Kireç dökülmemiş oraya yani.
Rutubet.
Niye oluşur? Küf.
Ve de daha yani bu içinin biraz da temizlenmiş hali. Daha da kötüydü.
Daha da kötüydü değil mi?
Evet.
Bunun kaputunu ben bir açayım. <laughs> Yosunlarımız var bak. Şey yosun diyorum. Örümcek ağlarımız. Ustacım dediğim zaman sana söylüyorum. Ötekileri canımlı cicimli konuşmam. Kanki bu ne?
Ya çubuğunun bir parçası galiba.
Kendisi nerede?
İçinde kalmıştı, kırmış.
Büyük ihtimal erimiştir ha.
Erimiş.
Hararetten değil mi?
Öyle evet.
Baksana.
Evet, erimiş.
Baksana hararetten erimiş abi ya. Vay arkadaş sayın seyirciler. Vay vay vay. Bu arabaya biz çıkma motoru da bakabiliriz o zaman bir ihtimal ha.
<laughs> Şey.
<laughs> Bakalım ne olacağını göreceğiz.
Ama bu Honda videoları vardı hani abi, hani
Dökünce belli olur.
Ne?
susuz, yağsız, sabunsuz giden.
Bu çok susuz sabunsuz gitmiş. Baksana oğlum şey erimiş lan. Böyle bir erime modeli gördün mü sen hiç?
Yok abi.
Buna riston atıp çalıştırıp düzeltiriz bunu. Evet. Bu yağ çubuğunu gördüm ya, moralim bozuldu ha. Yağ var mı başkan?
Yok.
Erimiş mi lan onlar?
Ya bu içinde hiçbir şey kalmamış.
Motor dönüyor mu?
Yok, dönmüyor.
Dönmüyor. Motor kilit. Kilitizm.
Evet. Bu da çubuktan kalanı.
Çubuktan kal bakayım. <laughs> Hayırlısı olsun. İyi. O da güzel. Sökün indirin abi.
Yağ kurumuş. Komple yağ bu.
Ama bu araba birkaç senedir yatıyor.
Ha.
Bu araba birkaç senedir yatıyor ama.
Motor hiç dönmüyor. Zorladım.
Bana mısın demedi. Vah gidi vah. Motoru aşağı alırken ben burada yoktum arkadaşlar. Çekememiş haliyle. Peki dağıtmaya başladın mı motoru? Başlamışsın. Burada malzemeler. Başkan bunun şeyini ne yaptınız? Belirlendi mi arızası yok. Daha altını sökmedim, tamam.
Evet, içeride abi. Evet.
Bakalım ne çıkacak. Bu yağ harareti değil, yağ eksikliği değil, su harareti. Yani susuzluktan yanmış bir motor. İnşallah kurtarır.
Bunun motor bu mu? Motor mu kilitlemiş?
Evet.
Zaten baksana motorun içinden neler çıkmış ki.
Çok işte yani değiştirmemiş.
Bir tane tornavidayla karıştırsana şunları kanki. Bak gel gel. Gel bak, harç yapacağız. Aa. Şimdi bunu götür delik duvara sıpa. O zaman çok da korktuğumuz gibi bir şey çıkmayacak bundan sanki ha?
Evet, çok korktuğumuz gibi olmayacak abi.
Allah Allah. Ben ilk defa görüyorum.
Ben de ilk defa görüyorum onu. Bunca zamandır motoru söküp takıyoruz. Zaten kasnağı çıkartırken bayağı bir cebelleştik.
Şu muydu o? Niye kaynamış o kadar yerine?
Bakımsızlıktan işte şey yok ki. Kalmış kalmış. Şuraya baksana. Her taraf. Şeyin içine baksana. Şuraya bir ışık tutsana.
Pekmez. Tahin pekmez dökmüşler kanki.
Honda'mızın motoru geldi Ercüment abi.
Oo, güzel. Ustamız topluyor. Ne diyorsa.
Neleri taktın şimdiye kadar?
Şimdiye kadar yağ pompası, alt kapak hepsini yavaş yavaş topluyoruz işte.
Üst kapağı koymuş. Subap ayarını yapıyoruz.
Şimdi subap ayarını yapıyoruz, evet abi.
Tek tek marşta çalışacak mı?
İnşallah.
Kolay gelsin dedim.
Sağ olasın abi.
Motoru koymuşsunuz maşallah.
Böyle abi motoru.
Ne zaman çalışacak?
İnşallah bakalım yani motoru. Akşam çalıştıralım yani.
Gel çay verelim çay.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Nasıl çalıştı mı araba?
Şimdi basacağız marşa.
İnşallah çalışıyor işte.
Dur bekle son kapağını.
Basıyorsun. Bir dakika.
Çalışmakta çalışıyoruz. Bozmaya da yok.
Buraya geçin motoru çekseniz.
Kolay gelsin Bilgeç.
Sağ olasın. Bas marşa.
Bas bakalım.
Stop et, bir su koyalım ona. Suyunu koyalım.
Tamam, çalıştıysa ufak tefek ayarları yaparız.
Çalıştı evet.
Güzel çalışıyor maşallah.
Bu salı videomuzun sonunda benim... Ha bu arada şeyi anlatmamıştım. Bu sevgili abimin bir tane yeşil bir önceki kasa Honda Civic vardı.
Hı.
Yeşil. Yani o 2003 müydü o da? Şey kaçtı hatırlamıyorum ya. Neyse Honda Civic var. Honda Civic sabah bir kalkıyor. Yok. Çalındı bizim Fındıkzade Sami Paşa sokakta.
Hayda.
La araba nerede <laughs> falan filan. Meğer İsmail abi biraz sağa sola çok koyardı arabayı. Biraz böyle açık yanaşmış köşeye. Zaten Fındıkzade'yi bilenler arkadaşlar yer yok. Yani araba ne bulsan sokmak zorundasın. Ki bu tarafa taşındıktan sonra en büyük şükrüm arabamı gözümün önüne koyabiliyorum falan. Ya da kendine özel otoparkı, site hayatı. Neyse. Araba yok. Lan ne olacak? Çalındı araba. Hay Allah falan. Benim bir Doğan'ım vardı, o da çalınmıştı. Böyle hikayeler başlıyor ya. Arabanın kaskosu var, sıkıntı yok. Kaskonun da bir bekleme süresi var. Ya ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım, araba ne alayım? Abi bunlar çok güzel araba falan filandan bir girdim ben. Yani aslında ben etkiledim alması için. Çok da memnun kaldı sonradan.
Yeşil ne oldu sonra?
Ne oldu?
Bulundu lan.
Aa.
Şey çekmiş. İtfaiye arabası geçecek, geçemiyor. Hop çekip götürüyor.
Çekici mi almış götürüyor?
Camını kırıyorlar arabayı ileri geri, hani haydi hop falan filan derken yani camını kırıyorlar diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Cam da açık durmasın, yazık günah çalınır diye. Şimdi Türkiye Gov.tr'de var ya, çekilen araç diye buton. Yani basıyorsun, araban çekildiyse oradan görüyorsun.
Hı hı.
Arabanın içerisinde. O zaman ne arar öyle dolaşacaksın, Allah bilir nerede çıkacak araban. Çalındı.
Tabii tabii.
Yani böyle arabam çalındı diye zannedip de otoparktan 6 ay sonra bulunan araba biliyorum çünkü. Birkaç tane. Şimdi hem o hem o oldu. Bir dönem de yeşil bende kaldı acaba. <laughs> Ben o zaman tabii ya genç delikanlı, ehliyeti yerinde, cebinde daha ıslaklığı kurumamış falan. Altında Honda, büyük yani yeni araba. Güzeldi benim için. Yani İsmail abinin bana abiliği vardır çok. Sağ olsun, biz de inşallah kardeşimizi becermişizdir. Evet, bir motor videosunun detaylarını size aslında gidip rektifiyecide de ne yapıyorları çekmemiz lazım ama hakikaten bir koordinasyon ya da vakit operasyonu kurabilecek kadar da boşluğumuz olamıyor. Ama söz bir dahaki sefer bu videonun, yani bu ve bunun gibi videonun ne yapacağız abi? Rektifiyeciye gidelim. Rektifiyecideki işlemlerin detayını çekelim. İnsanlar çünkü rektifiye nedir'i sadece isim olarak biliyorlar ama yapılma şeklini yahut da nasıl işlemlerden geçtiğini görmüyorlar. Rektifiye ayrı bir sanat. Yani herhangi bir motorcunun yapabileceği şey değil. Evet. Bir salı videosu, bir Honda. Tabi bu arada bu araba böyle. Biz bunu işte farını değiştireceğiz, stopunu değiştireceğiz, içini kuaför yapacağız. Belki tamponlarını falan boyarız. Birkaç gün kullanacağız. Yani bu atıl durumda teslim etmeyeceğiz tabii ki. Size şu anda böyle çekiyoruz. Videomuz salı gününe çıksın diye. Efendim, bu güzel videonun sonunda bizleri izlediğiniz, bize yorum yaptığınız ve de beğeni paylaştığınız için şimdiden teşekkür ediyorum. YouTube ve Instagram sayfalarımıza da abone mi olunuyor orada?
YouTube'a abone, Instagram'a takip.
Tamam, Facebook'a?
Allah büyük.
Nerede katılıyorlar bize?
Dur bakalım, onu bakarız sonra.
E5'te birleşiriz hep beraber.
Tabii tabii.
Tamam.
Göztepe Köprüsü.
Ellerim kirli ya, nasıl yapayım?
Tersini öp, kapat.
Bir de terbiyesiz.